Değerli sektör mensupları, Ev Tekstili Birlik Platformu bu sefer Ankara'dan ses verdi. Evet, Sayın Ocak ve kıymetli heyeti Ankaralılarla birlikte oldu ama bizim için çok değerli misafirler var. Hemen takdim etmek istiyorum. Ankara Ticaret Odası Başkanımız Sayın Gürsel Baran, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın İbrahim Burkay ve sevgili Ufuk Ocak Beyefendi. Efendim, izninizle misafirimizden başlayalım mı?
Tabii ki.
Evet. Efendim buyurun, düşüncelerinizi almak istiyorum.
Öncelikle tabii bu akşam bizi burada ağırlayan Gürsel Başkanıma çok teşekkür ediyoruz. Özellikle tabii Bursa, Ankara, İstanbul, Antep dediğimiz zaman Denizli ile birlikte Türkiye'nin dört bir tarafından bütün sektör temsilcileri bu akşam Ankara'da buluşma imkanı buldular. Ufuk Başkan da bizlerle projelerini paylaştı ve inşallah bu yeni dönemde sektör olarak Türkiye ev tekstili sektörü ciddi bir sıçrama yaşayacak. En azından bu son dönemde yaşanan krizleri de atlatma imkanı olacak diyorum. Ben yolları açık olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Ufuk Başkanım, siz ev sahibi sayılırsınız. Değerli Başkanım, siz neler düşünüyorsunuz?
Ve inanın çok kıymetli, önemli olduğunu düşündüğüm bir toplantı nedeniyle bugün bir araya geldik. Bütün TETSİAD ailesine çok teşekkür ediyorum. Ev tekstili ihracatımızın çok önemli bir kısmını Yapan bir dernek. Bu anlamda da hakikaten çok kıymetli ve de başkanım da söyledi az önce, katma değerli üretimin tepe noktası olarak gördüğümüz bir alan, katma değerli üretim yapan bir alan. Bu anlamda da ülke ekonomisine önemli katkılar sağlayan bir alan. Ben kendilerine, bütün TETSİAD ailesine, TETSİAD ailesinin önemli bir kısmı bizim de üyemiz Ankara Ticaret Odası olarak tüm TETSİAD ailesine çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür.
Efendim, masada bir hanımefendiyle sohbet ettim. Yurt dışından bir hediye geliyor. Havlunun arka tarafında Made in Türkiye.
Evet. Maalesef böyle şeyler çok yaşıyoruz ama bugün için bir sürü şeyin başlangıcını tekrar gördüm Ankara'da. Öncelikle Sayın Gürsel Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli komite üyelerine çok teşekkür ediyoruz. Bizleri çok iyi ağırladılar. Çok iyi diyaloglar sağladılar. Ben tekrar büyük bir moralle, bir motivasyonla ayrılıyorum. İstanbul'dan, Bursa'dan, Denizli'den buraya gelen kardeşlerimle aynı duygular içinde. Eğer biz birlik beraberlik içinde olursak bütün krizleri, bütün sorunlarımızı aşağımıza burada bir ispatını, rüştünü, gerçeğini gördük. Onun için ben çok moralli, çok heyecanlı ayrılıyorum. Benim düşündüğüm bütün Anadolu'yu birleştirip, bütün üretimi, iş insanlarını birleştirip Türkiye'de, İstanbul'da, merkezde buluşturacağız. Bundan sonra hep beraber çalışacağımızı, hep beraber üreteceğimizi, ihracat yapacağımızı, satışlar yapacağımızı, sektörümüze sahip çıkacağımızı burada Ankaralı hemşerilerimde gördüm. Çok gururlandım, çok iyi misafir ettiler. Kendi yaşadığım güzel günler, hatıralar gördüm. Ben de sektörde 40 yıldır buradayım. Bugün karşılaştığım dedeyle çalışıyordum. Sonra oğluyla, bugün çocuklar mimar olmuşlar, benle çalışıyorlar. Ben de bu sektörde 40 yılımı çok güzel günlerle, hatıralarla burada geçirmişim. Allah bana bunu nasip etti. İnşallah bilgi birikimi de bu gençlere, bu sektöre aktaracağım. Sonra bayrağı da tekrar daha gençlere bırakacağız. Çok teşekkür ederim Ankara'daki bütün misafirperverlikler için. Teşekkürler.